Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bir haftamı paylaşacağım. Bu videonun açılışını aslında edit yaparken çekiyorum. İlerleyen dakikalarda fark edeceksiniz. Edit yaparken bir açılış çekmediğimi fark ettim. Tekrardan bu videoda da evet. O zaman iyi seyirler diliyorum. Umarım eğlenirsiniz. Kütüphaneden çıktım. Şimdi yemek yemeye gidiyorum. Bugün malzeme bilimi çalışıyorum. O yüzden sözel bir ders işlemi falan çok yapmıyorum. Slide okuyorum. Normalde şu an dersim var. Ama devamsızlık hakkımı hiç kullanmamıştım. Dersten sonra bir labım var. Labda bizim devamsızlık haklarımız iki tane. O yüzden laba gireceğim saat 3 gibi. Şu an saat 2'ye geliyor. Bir 15 dakika yemek sürse kalan 45 dakikamda da yine ders çalışacağım. Öyle size de bir haber vereyim dedim. Ardından da yılbaşı hediyesi bakmaya gideceğim. Kura çekmiştik. Hediye alacağım arkadaşımın ihtiyacı olacak şeyi, yani benim düşündüğüm şeyi Mavi Bahçe'de bulamadım. O yüzden Midtown'a geldik. Burada bakıyorum ama burada da pek bir ümidim kalmadı açıkçası. O yüzden hediyeyi değiştireceğim gibi görünüyor. Pardon. Hediyeyi değiştireceğim mecbur. Arkadaşlar, arkadaşıma bakmak istediğim hediyeyi bir türlü alamadım. Yine kendime aldım, yine kendime aldım. <laughs> Ama online'dan buldum. Onu alacağım. Öyle size bir haber vereyim dedim. Şimdi size aldığım parçayı göstereceğim. Onun için böyle bir kombin yaptım. Hemen size şöyle bir ayrıntılı göstereyim. Evet, star parçama hazır olun. Ta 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 tam. Arkadaşlar, bunu aldım.
Benim dersim bitti. Arkadaşlarımın, başka bölümden arkadaşlarımın çıkmasını bekleyene kadar birazcık kafede oturacağım. Sonrasında biraz ders çalışacağım. Öyle size zaten çekerim. Saçlarım kabardı ya. Yağmur falan yağıyor. Bayağıdır burada tek oturup TikTok izliyordum. Arkadaşlarım sonunda dersten çıkmışlar. Onları bekliyorum. Yine Betül, yine Betül ve yine Betül. Her vlogumun baş tacı olan o insan. Kütüphane ortamından çok sıkıldığımız için artık başka mekanlar, yeni mekanlar aramaya başladık ve okulun yakınındaki bir kafeye geldik.
Hmm.
Burada ders çalışıyoruz.
Tam ona o zaman sen bir bak evde o askeri.
Arkadaşlarımızdan birisi kütüphanede kaldı. Anlayacağım galiba sadece ben burada ders çalışıyormuşum.
E zaten abla.
<laughs> Arkadaşlar kısa bir mola verdik. Aynı kafedeyiz ve 101 oynuyoruz. Tek problem elektrik kesildi. Arkadaşlar elektrik hala gelmedi. Hatta tüm Seyrek'te gitmiş elektrik yani. Ve şu an okula dönüyorum. Acayip bir sağanak var. Ve ben böyleyim. Kombinim bu şekilde okula gidiyorum. Yine başka bölümden arkadaşlarım, yani aynı arkadaşlarımın tekrar dersten çıkmasını bekliyorum. Gerçekten en yakın arkadaşlarının farklı bölümde olması yük olurmuş.
Arkadaşlar mekan değişikliği yaptım çünkü hem burada priz var hem de ara ara yer değiştirmek iyi oluyor. Statik bitti ama ben de bittim arkadaşlar. Arkadaşlar slaytım bitti. Şöyle hızlıca göstereyim. Burada konu anlatımları var. Onları okudum. Soru çözümlerini tek tek yaptım. Sonuçlarıyla, çözümleriyle kıyasladım. Onlara da eklemeler yaptım. Ve statik dersimize tik atabiliriz. Günaydın herkese. Bugün de okula gidiyorum. Sonrasında antrenmanım var. Ders çalışacağım. Hemen size kombinimi göstermek istedim. Şöyle Koton'dan yakın zamanda bir çorap almıştım. Bunu giyeceğim. Aglar için tozluklar çok moda biliyorsunuz. Onu da daha dün sipariş <laughs> verdim kütüphanede mola verirken. Onun dışında 2025 ajanda siparişi verdim. Böyle küçük cep ajandaydı. Eğer videoyu ben sonlandırmadan gelirse gösteririm size. Şöyle oluşu belki güzel durur akın içinde diye düşündüm. Bakın benim haylaz kedom bu işte. Mia merhaba de. Merhaba de kızım. Arkadaşlar hiç güneşe aldanıp ince giyinemem. Vallahi bunun üstüne de kabanımı atıyorum. Şu şekil kombinim hazır.
Cenk olur al, gözlerimde yarınları dolu kal. Gözlerimde çıkmazları dolu gel derde. Geceleri beni terk etme dünyada.
Yalnızım al, gücümü gün acılı bir sancısı var.
Canlarımız cenk olur al, gözlerimde yarınları dolu kan. Ellerimde çıkmazları dolu gel derde. Geceleri beni terk etme dünyada.
Yalnızım al, gücümü gün acılı bir sancısı var.
İsyanlarımız cenk olur al.
Unutma, gerek yok kusursuz olmana. Unutma, Tanrı seni unutmuş olsa da.
Tanrı unutmuş olsa da vurdurma bu yüreğim vur. Olan olmuş olur, hayata bir daha vur. Tanrı unutmuş olsa
Ben bir daha aşk şarkısı yazmam. Yemin etmiştim.
Şimdi kaybettiğim aşklar ruhumu söndürmeye başlar yeniden. Düşer gökten göğsüme taşlar, düşer gözlerimde yaşlar yeniden.
Arkadaşlar, kütüphaneye geçiyorum.
Arkadaşlar şimdi dersten çıktım. Lavabodaydım. Bir elimi yıkayayım dedim ve size güncellemeler yapmaya geldim. Sunumumuzu yaptık. Çok güzel geçti. Ben çok heyecanlanmıştım ama hata yapmadım. Güzel anlattım. Çalıştığım yerlerden takılmadan konuyu anlattım ve bitirdik. Öyle imzamı da attım yoklama için ve çıktım artık. Arkadaşlarımın yanına geçiyorum. Benim bugünlük en azından ders anlamında mesaim bitti. Uzun bir aydan sonra A101'den Burcu yaprak sarması buldum ve bunu sizle beraber denemek istedim. Evet, şimdi açıyorum. İlk kez yiyeceğim. Çok heyecanlandım. Bayağıdır yaprak sarma da yemiyorum. Şimdi size içini göstermek istiyorum. İçi bu şekilde birazcık yağlı, sulu. Bakalım tadı nasıl? Dokusu yumuşak videolardaki gibi. Beğendim. Normalde yaprak sarma sevmem. Ve bence bu suyu buna tat veriyor. Benden geçer not aldı. Selam arkadaşlar, yeni bir gündeyiz. Az önce evimde elektrikçi falan vardı, onunla uğraştım. Şimdi evden çıktım, arkadaşıma gidiyorum. Köpek sandım. Öyle yemek falan yapacağız. Arkadaşımın evine de yine ortak bir arkadaşımız geldi. Öyle üçümüz vakit geçireceğiz. Zaten size de çekerim. Aa.
Gel.
Evet arkadaşlar, şimdi tavuk sote yapacağım.
Al.
Bak bu kim bak.
<laughs>
Ya dün annem şu Fatih'teki
Selam arkadaşlar. Hayır, hayır, fareyle oynama. Yeni bir gündeyiz.
Bugün evdeyim. Arkadaşım gelecek akşam. Saçımı boyayacağız. Çünkü saçlarım çok sarı yani. Ben bu kadar sarı istememiştim. O kuaför benim saçımı komple sarı yaptı neredeyse. Bugün ben de evdeyim. Edit yapacağım birazdan. Kedişimle beraber. Bugün evdeyiz. Saçlarımın mimarı Betül arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, dilerseniz yorum yapmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.